Herkese merhaba. İsrail-Filistin çatışması denince aklınıza ne geliyor? Din mi, sınırlar mı, yüzyıllardır süren nefret hikayeleri mi? Hepsi bir etken olabilir. Ama ya asıl sebep, gözümüzün önünde duran çok daha temel bir şeyse? Mesela tapular. Evet, bildiğiniz mülkiyet. Bugün Filistinli ekonomist Saifedean Ammous'un bu son derece karmaşık sorunu nasıl bambaşka bir açıdan, yani mülkiyet hakları üzerinden ele aldığına yakından bakacağız.
Şimdi Ammous'un argümanını adım adım takip edeceğiz. Önce mülkiyet teorisinin temelini anlayacağız, sonra 1948 öncesindeki duruma bakacağız, ardından gaiplerin mülkü denen ilginç bir sisteme dalacağız. Bu sistemin Batı Şeria'da nasıl işlediğini göreceğiz ve en sonunda da mülkiyetin barış için neden bu kadar kritik olduğunu konuşacağız.
İşte kilit soru bu aslında. Karşımızdaki şey, nesillerdir süren, çözülmesi imkansız gibi görünen bir kan davası mı? Yoksa Ammous'un iddia ettiği gibi devasa boyutlara ulaşmış modern bir emlak kavgası mı? Gelin bu iddiayı biraz deşelim.
Her şeyin başlangıç noktası Ammous'un bütün analizini üzerine kurduğu o temel argüman, yani mülkiyet teorisi.
Peki nedir bu tez? Aslında oldukça net ve bir o kadar da iddialı. Ammous diyor ki, bu çatışmanın asıl sebebi yüzyıllardır tıkır tıkır işleyen özel mülkiyet sisteminin bir kenara atılıp yerine etnik kökene, yani ırka dayalı bir devlet mülkiyeti sisteminin getirilmesidir. Yani diyor ki, kimin nereli olduğuna bakarak mülk dağıtmaya başlarsanız bunun sonu kaçınılmaz olarak çatışmadır. Bu ona göre evrensel bir kural.
İyi de bu kadar güçlü bir iddiayı destekleyecek veriler var mı? Elbette var. Ammous bizi kanıtlar için 1948 öncesine, yani her şeyin başladığı o döneme götürüyor.
Bakın, bu 1945 yılından bir fotoğraf, İngiliz Manda yönetiminin resmi verileri. O dönemde onca yıllık göçe ve toprak alımlarına rağmen Yahudilerin sahip olduğu toplam arazi oranı ne kadar biliyor musunuz? Sadece %5,67. Evet, yanlış duymadınız. Toprakların neredeyse yarısı, yani %48'i Araplara ve diğer yerel halklara aitti. Geri kalan %46'lık kamu arazisi ise büyük ölçüde çöldü ve zaten Bedeviler tarafından kullanılıyordu.
Şimdi rakamları biraz daha deşelim. 1945'e geldiğimizde Yahudi nüfus bölgedeki toplam nüfusun yaklaşık %31'i, yani üçte biriydi. Peki özel mülkiyete sahip topraklardaki payları ne kadardı? Sadece %10,5. İşte Ammous'un altını çizdiği nokta tam da bu. Devlet kurulurken sahadaki gerçeklik, yani mülkiyetin dağılımı aynen böyleydi. Peki bu mülkiyet ve nüfus dengesizliği fark edilmiyor muydu? Ammous'a göre Siyonist liderler durumun gayet farkındaydı ve çözüm olarak nüfus transferini açıkça tartışıyorlardı. Mesela bakın, David Ben-Gurion daha 1937'de ne demiş? Zorunlu transfer ile yerleşim için geniş bir alana sahip oluruz. Zorunlu transferi destekliyorum, bunda ahlaka aykırı bir şey görmüyorum.
Ve bu tek bir kişinin fikri de değildi. Bakın, Yahudi Ulusal Fonu'ndan Joseph Weitz ne kadar daha net konuşuyor. Filistin'de bu iki halk için yer olmadığı bizim için açık olmalı. Ne bir köy ne de bir kabile bırakılmalı. Ammous'a göre bu alıntılar nüfusun yerinden edilmesinin o anki bir durumdan kaynaklanmadığını, aksine planın merkezinde olduğunu gösteriyor. Peki bu devasa mülk transferi nasıl yapıldı? İşte burada Ammous, işin yasal kılıfına yani gaiplerin mülkü adı verilen sisteme dikkat çekiyor. Sistem aslında çok basit, 3 adımlı bir mekanizma. 1. Filistinliler evlerinden, köylerinden sürülüyor. 2. Yeni kurulan devlet onları yasal olarak gaip yani ortada olmayan ilan ediyor. Ve 3. Ortada olmayan bu insanların topraklarına ve evlerine gaiplerin mülkü yasasına dayanarak devlet el koyuyor. İşte bu kadar. Ama sistemin belki de en tuhaf, Orwellizm deyimiyle Orwellvari kısmı hazır gayipler denen bir kavram. Düşünün, insanlar evlerinden sürülüyor ama ülke sınırları içinde kalıyorlar, hatta İsrail vatandaşı oluyorlar. Ama devlet diyor ki sen evinde değildin, o yüzden gayipsin. Ve bu yüzden vatandaş olmalarına rağmen kendi evlerine dönmeleri yasal olarak imkansız hale geliyor. Yani hem oradasın hem de yasalara göre yoksun. Peki bütün bu sürecin sonunda ne oldu? İşte sonuç tek bir rakamla özetlenebilir. %93. Ammous'a göre bugün İsrail'deki toprakların %93'ü devletin elinde. Ve bu topraklar neredeyse tamamen sadece Yahudilere kiralanıyor veya veriliyor. Hikaye burada bitmiyor tabii. Şimdi takvimi biraz ileri alalım, 1967 sonrasına gidelim. Ammous, bu mülkiyet odaklı çatışma modelinin işgal edilen Batı Şeria'da nasıl devam ettiğini gösteriyor.
Ammous'un analizinin en can alıcı noktalarından biri Batı Şeria'daki durum. Burada aynı toprak parçası üzerinde yaşayan iki grup insan için iki ayrı hukuk sistemi var. Yan yana yaşayan Yahudi yerleşimciler tam sivil haklara sahip oldukları İsrail medeni kanunlarına tabi. Filistinliler ise sınırlı haklarla askeri kanunlara göre askeri mahkemelerde yargılanıyor.
Peki bu iki ayrı hukuk sisteminin pratikteki sonucu ne? Rakamlar aslında her şeyi anlatıyor. Hamas'ın verilerine göre askeri mahkemeye çıkarılan bir Filistinlinin mahkum olma olasılığı %99'un üzerinde. Peki Filistinlilere karşı bir suç işlediği için soruşturulan bir yerleşimcinin mahkum olma oranı %3 civarında. Aradaki fark inanılmaz. Bu durumun gündelik hayatta nasıl bir zihniyet yarattığını görmek için Ammous, internette çok paylaşılan bir videodan alıntı yapıyor. Kudüs'te bir Filistinli ailenin evine el koyan Amerikalı yerleşimci Yacova, ailenin bir üyesi evimizi çalıyorsun diyor. Aldığı cevap ise her şeyi özetliyor. Eğer ben çalmazsam başka biri çalacak. Gördüğümüz gibi Ammous için mesele hep aynı yere çıkıyor: mülkiyet. Şimdi de onun analizini bağladığı o evrensel ilkeye, yani mülkiyetin neden her şey için bir ön koşul olduğuna gelelim.
Ammous en başa dönerek o kadim kan davası anlatısını tamamen reddediyor. Diyor ki, bakın Siyonizm'den önceki 1300 yıl boyunca bu topraklarda Yahudiler, Müslümanlar, Hristiyanlar barış içinde yaşadı. Peki nasıl? Çünkü basit bir kural vardı. Herkesin mülkiyet hakkına saygı gösteriliyordu. Ammous bu sonuca varırken yalnız da değil. Fikirlerini desteklemek için ünlü iktisatçı Ludwig von Mises'ten bir alıntı yapıyor. Mises ne diyor? Eğer tarihsel deneyim bize bir şey öğretebilirse bu, özel mülkiyetin medeniyetle ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olduğudur. Yani mülkiyet yoksa medeniyet de yoktur.
Ve işte tüm bu analiz bizi en temel soruya geri getiriyor. Ammous'un tezinin merkezindeki o kışkırtıcı soruya. Herkesin mülkiyet hakkının güvence altına alınmadığı bir yerde kalıcı bir barış gerçekten mümkün olabilir mi? Bu soru üzerine düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.